Tavuk bir şey bölü üç yüz lira. Ondan sonra dört kere üç kırk, oradan on gelir. otuz kırk lira şu peynir. Gel şuradan. Şu peynir yüz küsür lira, yüz on lira. Ondan sonra <clears throat> gelelim şu et yüz on lira salam. Bu. Şunun kilosu <coughs> iki var orada. üç de oradan beş. Şu sucuğun kilosu beş yüz lira. dört yüze de var. Bu domuz eti galiba, bilmiyorum. Şu dana eti altı yüz lira. Türkiye ile aynı. Kıyma üç yüz lira. Türkiye'den bir tık ucuz. Aa, beş yüz otuz demiş ama bunda kilogram farkı var. Bu yarım kilosu yüz elli liraya geliyor. Bütün tavuğa da ne yazmış abla? Ne yazmış? yedi yüz altmış lei yazmış. Yani yüz yetmiş yüz seksen lira. Baharatlar bu şekilde. Gelelim en civcivli yere. Evet. Türkiye'den aşağı kalır yanı yok. bin liralar havalarda uçuşuyor. Jack Daniels tam bin lira.